Efendim? Alo?
Fahrettin Bey.
Evet.
Ben Kerim.
Oğlum.
Sizinle konuşmamız lazımmış.
Evet. Lütfen. Neredesin?
Benim çok fazla vaktim yok. Hemen buluşup konuşalım.
Tamam, nerede istersen.
Ne kadar büyük bir köprü.
Nereye istersen gelirim.
Ben Eminönü civarındayım. Eski Galata Köprüsü'nde. Bir saat sonra.
Tamam. Görüşmek üzere.
Ya Rami abi.
He söyle Mehmet söyle.
Düne kadar herkes çok heyecanlıydı Kerim abi gelecek diye. Şimdi suratlar yerlerde. Bir şey mi oldu?
Yo olmadı bir şey. Olmadı. Niye olsun ki olmadı.
Meryem ablayla Fatmagül abla küsler sanki.
Yok öyle bir şey yok. Herkes çok mutlu.
Daha iyi olmadı mı? Daha iyi oldu. Ses olur dükkanda.
Sağ ol.
Bir kerecik öpmeyle gül benizin Ayşem soldu.
İyileşmek istedim. Yeniden birine güvenmek istedim. Sana bunu söylediğimde kendime bile itiraf edemiyordum ama senin bana yardım edeceğini hissediyordum sanki. Sen benim en büyük düşmanlarımdan biriyken hayattaki en büyük yardımcım oldun. Dönüp arkanı gidebilirdin, gitmedin. Ben git dediğimde bile. Şimdi ben de dönüp arkamı gitmeyeceğim. Anladım çünkü seni tanıdım. O zaman sen benim elimden tuttuğun için değil, bir borç öder gibi değil. Gerçekten sana güvendiğim için, sana inandığım için yanında olacağım. Sana bizim için umut var mı hala demiştim umutsuzlukla. Var demiştin ya bana. Şimdi daha çok inanıyorum ki umut hep var Kerim. Umut hep var. Yakında her şeyin çok daha güzel olacağı zamanları yaşayacağız. Bizi en zayıf noktamızdan yaralamaya çalışan hayata inat. Senin dediğin gibi güzel anılar biriktirmeye devam edeceğiz.
Bir tanem. En çok sevdiğimden, canımdan uzakta dört duvar arasındayım. İşlemediğim bir suçun cezasını yüklemek istiyorlar bana. Uğradığım haksızlık özlemin kadar yakmıyor canımı. Burada olmak değil zor olan. Seni yalnız bırakmak, yanında olamamak. Sen çok güçlüsün Fatmagül. Benim yokluğumdan istifade sana zarar verecek herkesin karşısında durabilirsin. Bugüne kadar boyun eğmedin kimseye, bundan sonra da eğmeyeceksin biliyorum. Bu zorluğu da aşacağız beraber. Bu da geçecek. Beni beklediğini bilmek tek tesellim. Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum.
Meltem Hanım, Ender Hanım, yaşanan intihara sebep bir skandal var. Meltem Hanım, Ender Hanım, yaşanan intihara sebep bir skandal var. Meltem Hanım, Ender Hanım, yaşanan intihara sebep bir skandal var. Meltem Hanım, yaşanan yapar mısınız? Meltem Hanım, Ender Hanım, bir açıklama yapar mısınız?
Ben bu gece buradayım, konuşuruz.
Mustafa! Bizi de çekiyorlar şimdi, çıkmasın orada burada resmimiz.
Tamam geç.
Nereye efendim?
Havaalanına.
Hayır hayır, şehre gidiyoruz. Bu gece burada kalsak daha iyi olacak. Belki Meltem'in bize ihtiyacı olur.
Bana ihtiyacı olmaz, ben gideyim istersen. Sen rahat rahat ilgilen.
Saçmalama Asu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.